Barometreler yardımı ile iki farklı konumda açık hava basıncı ölçümleri yapılıyor. Özdeş koşullarda gerçekleştirilen deneylerde barometrelerde kullanılan sıvı türü bilinmemesine rağmen ölçümler hatasız sonuçlar veriliyor. Elde edilen veriler ise tabloya kaydediliyor. Cam borudaki sıvı yükseklikleri arasındaki ilişki H bir büyük H iki büyük H üç olduğuna göre hangi numaralı barometrelerde kullanılan sıvıların kesinlikle farklı tür olduğu söylenir. Biz deneyin yapıldığı yerin deniz seviyesine göre yüksekliğine bakacağız. Baktığımız zaman deniz seviyesine doğru yükseklik gittikçe artıyor. Yükseklik arttıkça ne diyecektik? Açık hava basıncı azalır. Burada açık hava basıncı azalırsa H üç değerin daha büyük olur yukarıya doğru çıkıldıkça. H bir büyüktür, H iki büyüktür, H üç. Ama bakalım iki ve üç numaralı barometre numarasına baktığımızda deniz seviyesinden yükseklikleri nedir? Aynı. Dolayısıyla burada farklı tür olduğunu söylüyoruz sıvıların. Cevabımız iki ve üç. Katı bir cismin basıncının bağlı olduğu faktörler cismin ağırlığı ve te- temas yüzey alanıdır. Bir öğrenci katı cismin basıncının bağlı olduğu faktörleri yapacağı deneylerde test etmek istiyor. Öğrenci ilk olarak şekil birdeki düzenekleri hazırlıyor ve özdeş küplerin yapıştırılmasıyla oluşan cisimlerin kum zemindeki batma miktarlarını ölçüyor. Şekil birdeki düzeneğe bakın. Ağırlıkları eşit. bir, iki, üç, dört küp var. Burada da bir, iki, üç, dört küp var. Yüzey alanına bakın. Burada bir birim, burada iki birim. Burada neyi araştırmak istemiş araştırmacı, öğrenci yani? Yüzey alanına. Biz ikinci faktör olarak öğrenci amacına ulaşabilmesi için ikinci olarak düzeneklerin hangilerini kullanabilir? Buradaki şekil birdeki düzenekleri kullanarak biz ağırlıkla ilişkisini kuracağız. Hangi iki düzeneğe seçi, seçer demiyor bakın soruda. Dikkat edeceğiz. Ağırlıkla ilişkisine bakalım. O zaman bakın ben şu bir numaralı gördüğüm gibi bir, şuradaki bir, bir yazdığım bir birim yüzeydeki e, şekli göz önünde bulunduracak olursam bunu alırım. Burada yüzey alanları aynı olacak, ağırlıkları farklı. Bir numarayı alabilirim. İkinci şunu göz önüne bakacak olursam bir, iki, üç, dört birim. Burada ise bir, iki birim var. Yüzey alanları nedir? Eşit. Burada da iki birim. Burada bir birim demiştik. Bunu alırım ikinci düzenecek olursam. Yani bir veya ikiyi kullanabilirim. Nasıl yaptım? Birinci şekildeki ile şunu yan yana kıyasladığımda yüzey alanları aynı, ağırlıkları farklı. İkinci durumdaki şekilde de bunu kıyasladığımda yüzey alanları aynı, ağırlıkları farklı. Yani burada ağırlıkla ilişkisine baktık. Cevabımız B şıkkı.
Periyodik sistemde yedi A grubuna özel olarak halojenler, sekiz A grubuna ise soygazlar denir. Bir bölümü verilen periyodik sistemdeki halojenler ve soygazlar içinden rastgele seçilen iki elementle ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Aynı element sınıfında yer alır diyor. Bakın seçtiğim şu olacak. yedi A, sekiz A. Şunları seçebilirim ben. Ard arda diyor, ardışık. O zaman bunlar ametal olduğu için aynı element sınıfında yer alırlar. Cevabım bir. Atom numaraları ardışıktır. Ardışık olmayabilir. Çünkü burası dokuz, on numara. ikiyi de seçebilirim ben. iki numarayla dokuz numara da olabilir. Rastgele seçiyorum. iki numara helyumdur. dokuz numara ise yedi A'dan halojenden flordur. Yani burada atomlar ardışık diye kesinlikle ifade yanlış. iki olmayanları da bak elediğimiz zaman periyot numaraları farklıdır diyor. Periyot numaraları aynı olabilir. Bakın ikinci periyotta burası dokuz onu da seçebilirim. Bu da farklı ifadesi yanlış. Kesinlikle doğru değil. Olabilir. Cevabım A şıkkı. Mıknatıs, demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çeker. Yapılan bir deneyde güçlü bir mıknatısın kibrit çöpünü başlangıçta çekmedi. Kibrit çöpünün yakıldıktan sonra ise mıknatıs tarafından çekildiği gözlemleniyor. Buna göre deney sonucunda çıkarımlarından hangileri yapılabilir diyor. Bakın ilk başta çekmiyor, yakıldıktan sonra çekiliyor. Demek ki burada bir kimyasal değişim olmuş. Bakın kimyasal tepkime nedeniyle daha önce kibritin yapısında bulunmayan demir atomlarından oluştu. Kibritin yapısında olmayan bir atom oluşmaz. Bu ifade yanlış. Yanma tepkime sonucu farklı atomların açığa çıktığı, farklı atom açığa çıkmıyordu. Yeni madde oluşuyordu. Bakın kibritin yakılması sonucu yeni maddenin meydana geldi. Cevabım B şıkkı. Kimyasal tepkimede bakın bir daha çıktı bu bilgiler, sorular. Yeni atom oluşmaz, yeni madde oluşur. İlk tepkimeye giren maddelerle son tepkimede oluşan ürünlerdeki maddeler birbirinden farklı olabilir ama atomları kesinlikle farklı değil. İçerisinde X sıvısı bulunan behere K sıvısı döküldüğünde beherdeki sıvının pH değerinin birinci grafikte, grafikteki gibi içinde Y sıvısı bulunan behere L sıvısı döküldüğünde ise beherdeki sıvının pH değerinin ikinci grafikteki gibi değiştiği gözlemleniyor. Verilen bu bölge, bilgilere göre sıvıların türüyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur? X sıvısına baktım. Bakın sıfır ile yedi arasında değeri X sıvısı asit diye yazıyorum ben. Ve K sıvısını ne yaptım? Damlattım. K sıvısının ama ne hakkında olduğunu bilemem. Asit olabilir.
Ee, bakın baz olabilir. Onun için K sıvısı hakkında bilgim yok. Diğer bir bilgimde Y sıvısının değerini yedi ile on dört arasında olduğunu, yani baz olduğunu biliyorum. Bakın L sıvısının değeri asit olabilir. Ee, L sıvısı hakkında da e, kesinlikle bilgim asit baz tepkimesi de dersen bakın yedide olmuş, nötrlemiş, nötrleşme tepkimesidir o zaman. Çünkü biz ne biliyoruz? Asit artı bazlar bir araya geldiğinde tuz artı ne oluşuyordu? Su oluşuyordu. Tuzun değeri zaten dediğimiz gibi nedir? Nötralleşme tepkimesi diyorduk. Nötralleşme tepkimesi diyorduk. yedide sabit kalıyordu bu değer. K ve X sıvıları diyor kesinlikle asittir diyor. Bakın X asit dedik ama K asit de bazlı olabilir. Bu ifade yanlış. Kesinlikle değil yani. Olabilir diyelim. Kesinlikle yanlış. K sıvısı baz. K sıvısı ne dedik? Baz olabilir, baz olabilir dedik ama kesinlikle demek X sıvısı asit. Kesinlik bir ifade yok burada. Bakın değerine şurada baktık. L sıvısı saf su diyor. L saf su diyor. Y baz. Y'yi baz bulduk biz. Ama saf su olduğu zaman şimdi buradaki değer yedide kalır mı? Buradaki değerin yedide kalması için bir asitle bir bazın tepkimeye girmesi lazım. Onun için burada sizi çeldirmiş yani. L sıvısı saf su diye de düşünmüş olabilirsiniz. Ama burada asit baz tepkimesi, nötralleşme tepkimesi de değer de yedide kalır. Cevabım D şıkkı. Isıca yalıtılmış soğuk bir ortama içerisinde saf P sıvısı bulunan bir kap bırakılıyor. Bu süreçte P'nin sıvı kütlesinin değişimi grafikteki verildiği gibi oluyor. Bakın P'nin sıvı kütlesi ne yapmış? Azalmış. Demek ki bu sıvı donma sıcaklığında bir sıvı, sıvı kütlesi azalıyor. Bu yararlanarak diyor, verilenlerden yararlanarak X sıcaklığı bilinen bu maddeyle ilgili yargıların hangilerine kesin olarak ulaşılır? Ve on beş gramda sabit kalmış. Tamamı zaten donmuş demiyoruz. O zaman burada benim bildiğim X sıcaklığı da belli olduğu için neye ulaşacağım ben? Donma sıcaklığına diyeceğim.